Merhaba. B M W'lerde genelde bu sorun var galiba. Ee, frenden sürtme sesi geliyor. Bazen şangır şungur ötüyor. Ee, ne olabilir diye baktım. Altına girdiğimde şu arkadaki e, ne deniyor buna? Aa, ayna koruma mı artık? Şu parçanın adı teneke olan parça neyse. Bunun içinde bir tane de böyle bir parça var. Şöyle geriden mi tutayım acaba? Şu parçanın perçinli yerlerinden kopmuş. Onun için şu sallanıyor ve araya da bakayım şöyle görünüyor mu? Şöyle yapalım. Şu parça balataya da sürtüyor. İşte bu vik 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 ötüyor. Bazen işte bozuk yoldan veya çukurdan geçtiğinde şu par şu sesi çıkartıyor. Çok rahatsız edici. Şu dediğim gibi perçinlerden çıkmış. Tutma yerleri aslında şuralar. Altta var iki tane. Şurada var iki tane. Ben bunları tornavidayla deldim. Ve bu cırcırlıyla kablo şeyiyle tutturacağım. Muhtemelen çözüm olacak. Yoksa sadece onu değiştirmek için anlamsız bir masraf şunun için. Belki işinize yarar. Çünkü çok rahatsız eder. Beni ettiği gibi. Bu şekilde bir çözüm bulabilirsiniz ya da bir tamirciye bu şekilde yaptırabilirsiniz. Şöyle tornavida yardımıyla çevire çevire ya da bir akülü matkapla çok kolay deniliyor. Şu şekilde de kablo cırcırlısıyla sabitliyoruz. İşlem tamam. Şu bir, şu iki, şu aşağıdan da görünüyor mu şuradan göstereyim. Şu şekilde. Şu en alttaki de üç. Yani hepsine yapmadım ama sağ sol, yani önden arkadan ve ortadan şey yaptım ve taş gibi hiçbir e, oynama şeyi yok. Güzelce sıktıktan sonra bu üçünün yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü aşağısı da çok stabil oldu. Bu şekilde olayı çözmüş oluyoruz.